Selamlar selamlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Toyota CH-R 1.8 hibrit Flame paketi tanıtacağım. 2021 model araba. Gelin şöyle bir gösterelim size. Bu jantlar Flame pakette mevcuttur. Şurada hibrit yazısını da görüyorsunuz. Uzun yola çıktık. Yakıt verilerini de paylaşacağım sizinle. Şu şekilde. Arkası da gelin içerisine bakalım. Bu şekilde otomatik vites. 51 binde araba. Şu anda ekranı açık değil. Arabanın donanımlarından bahsedeyim. En baz paket olmasına rağmen şurada gördüğünüz gibi şerit takip, çarpışma önleyici, yorgunluk algılayıcı gibi özellikler var. Sport Eco modlar da bulunuyor arabada. Donanımlar gayet güzel. Ayrıca şuradan ses açma, kapama, telefonla konuşma gibi özellikler de var. Zaten buradaki ekrandan da telefonunuzu bağlayıp Apple CarPlay, Samsung, Android Autoplay gibi özellikler de bulunuyor. Hibrit olması da ayrı bir avantaj zaten. Dur kalklarda çok avantaj sağlıyor. Şehir içinde 3.5, 3.6 gibi verileri sağlıyorsunuz. 1.8 motorda muhteşem oranlar. Yani fiyatı da diğer araçlara göre çok daha uygun zaten. 2021 model. Yani bu şekilde araba. Görüşmek üzere. Sizinle diğer verileri de az sonra paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar. Bahsettiğim gibi şimdi de şehirler arası ne kadar yaktığına bakalım arabanın. Şöyle ekranında gördüğünüz gibi. Şu anda aküyü dolduruyoruz. Aküyü dolduruyor elektrikli motor. Şöyle. Eco modda gidiyoruz. 100 hızında. 100 hızında 100 kilometre yapacağız. Sonrasında da göstereceğiz sizlere kaç litre yaktığımızı. Evet, merhaba arkadaşlar. Şehirler arası 100 kilometremizi yaptık. 100 hızıyla şöyle yüzde görünüyor mu? %43'ü pille gittik ve kaç litre yaktık bakalım. 4 litre yakmışız. 4. Şehirler arası için çok iyi. Şehir içi çok daha az yakıyor tabii ki. Görüşmek üzere.